Arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Class'larda yapıcı metot konusuyla karşınızdayım. Yapıcı metot o kadar önemli bir konu ki arkadaşlar. Ne kadar detaylı ve sakince anlatabilirsem, ne kadar iyi anlayabilirsiniz. Sizin için de benim için de o kadar önemli. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde bir nesne türettik. Nesneler bir sınıfın örneğini tutarlar arkadaşlar. Yani araç bir nesnesi üzerinde biz neyi görmüştük nokta operatörüyle arkadaşlar? Şöyle araç 1 yazalım. Nokta operatörüne bastığımız zaman sınıfın bütün sınıf üyelerine erişimini sağladık arkadaşlar. Metotlar, değişkenler. Yani bir nesne, bir sınıftan üretilen bir nesne o sınıfın örneğidir arkadaşlar. O sınıftaki bütün üyelere public erişim belirleyicisiyle belirlenmiş üyelere erişebilir. Bir de arkadaşlar, sınıfın Object Oriented programdaki önemini şöyle söyleyebiliriz. C Sharp'ta tüm C Sharp faaliyetleri bir sınıf içinde gerçekleşir. Yani ben program da bir sınıf arkadaşlar, bir class. Araç sınıfım da bir class. Ben sınıfları neden bölüyorum? Neden araç sınıfı oluşturmak yerine burada değişkenlerimi tanımlayıp, yani şöyle diyemiyorum. Integer araç 1 ID diye bir değişken tanımladım mesela. Sonra burada da araç 1 ID'yi tanımlayıp değerini atardım. Bütün değişkenleri burada tanımlardım ama şöyle olacaktı. Araç 2 içinde integer araç 2 ID, buna değişken atacaktım. Yüzlerce binlerce değişken olacaktı. Yani ürettiğimiz, atıyorum 10.000 fabrikada araç üretildiyse 10.000 özelliğine de yeni değişkenler tanımlayıp her araç için yeniden yeni farklı değişkenler tanımlayacaktık. Ama biz nesne türeterek ne yapıyoruz arkadaşlar? Araç, yani üretilen bir araç için bir kere bütün üyeleri tanımladığımız için her araç için yeni bir nesne türeterek bütün üyeleri kullanabiliyoruz arkadaşlar. C# faaliyetlerinin bir sınıf içinde gerçekleştiğini örnek olarak şimdi şunu da yapacağız arkadaşlar. Ben araç bir referans değeri üzerinden tanımlamalarımı main metodunda yapmayacağım demiştim. Bunları sildim arkadaşlar. Ancak araç bir nesnemi türettim. Burada araç birim dursun. Ben yapıcı metodu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Yapıcı metodumuzu da değişkenlerimizin altında tanımlayalım arkadaşlar. Yapıcı metodumuzun şöyle bir özelliği var. Evet, adı bir metottur arkadaşlar. Aldığı parametreye göre işlem yapan bir metottur. Ama özel bir üyedir arkadaşlar. En önemli özelliği yapıcı metotların bir geri dönüş tipi yoktur. Yani void veya integer veya double, decimal fark etmez arkadaşlar. Bir dönüş tipi olmayacak. Sintaksı erişim belirleyicisi, ondan sonra da class ismi olacak.
Yine önemli özelliklerinden bir tanesi de aynı class'taki ismi taşımak zorundadır. Yani class'ımız araç, bunun yapıcı metodunu tanımlayacaksak public araç dememiz lazım arkadaşlar. Bu şu an metodun gövdesine girdim. Yapıcı metodun gövdesine. Bu yapıcı metodumdur arkadaşlar. Benim araç class'ımın <clears throat> affedersiniz yapıcı metodudur. Ben bunu daha hızlı nasıl tanımlayabilirim? Ctor yazıyorum arkadaşlar. Bakın zaten burada da diyor ki constructor yapıcı metodu tanımlamak mı istiyorsunuz? Tab'a bastığım zaman tanımlandı. Peki yapıcı metot ne işe yarıyor arkadaşlar? Yapıcı metot bir parametre alarak parametreyi sınıf üyelerine atıyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Mesela bu metot parametre alsın. Parametre olarak integer küçük harflerle id alsın. Integer veri tipinde yine şöyle diyelim. Alt tireli demeyelim. Şuna da alt tireli diyelim arkadaşlar. Farkı görün diye istiyorum. Integer alt tire üretim numarası. Yanlış yazarsam affedin arkadaşlar. Bazen hem anlatırken hem yazarken zor oluyor. Kapı sayısı diyorum arkadaşlar. Şurayı şöyle biraz çekebilirim. Bakın <clears throat> yukarıdaki değişkenlerime parametre alan yapıcı metodumla değer atacağım. Aslında bu mantık burada bu. String diyorum arkadaşlar ve alt tire araç rengi miydi arkadaşlar? Evet. Şimdi yapıcı metodum şunu yapacak. Yani bunu bir özel üye ama metot olarak düşünürsek ne yapıyordu metotlar? Aldığı parametreleri kullanıyordu arkadaşlar. Şu an mesela şu ID buradaki ID'den farklı bir değişken. Bu field arkadaşlar. Class member yani sınıf üyesi arkadaşlar. Bu parametre yani metodumuzun kıvırcık parantezleri içerisinde geçerli arkadaşlar. Bu ID'ye burada ulaşamayız. Bakın alt tire ID göremiyoruz değil mi? Ama ID değişkenine class'ın her yerine buradan da erişirim. Bakın şöyle yapalım. ID'yi ben burada görebilirim. Yapıcı metodumun kıvırcık parantezleri içerisinde ID dediğim zaman bu field olduğu için arkadaşlar. Şimdi ben şunu yapmak isteyeceğim. Yapıcı metoduma gelen ID parametresini sınıf üyesi ID'nin içine atmak istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. ID <clears throat> eşittir parametre olarak gelen ID. Aynı şekilde ne var sınıf üyemiz sıradaki? Üretim numarası aynı şekilde parametre olarak gelen üretim numarası. Sonra sırada ne var? Kapı sayısı. Kapı sayısına da yine parametre olarak gelen, bakın alt tireli hepsi. Dikkat ediyorsunuz umuyorum. Araç rengi class member field'ıma da parametremi, bakın parametre arkadaşlar, tamam mı? Atadım. Yani ben şunu yapmış oldum arkadaşlar. Ben sınıf, yani şunu söyleyeyim. Ben şunu yaptım. Yapıcı metoduma gelen parametreyi Sınıf üyelerinin içine atamış oldum. Yani bana ID olarak ne gelirse buradaki ID'yi ona atayacağım. Şimdi arkadaşlar, bir sınıftan bir nesne oluşturulduğu anda bunu not alın arkadaşlar. Bir sınıftan bir nesne oluşturulduğunda, türetildiğinde, üretildiğinde, referans değeri alındığı anda o sınıfın yapıcı metodu çalışır arkadaşlar. Bu bir kuraldır. C# zaten bildiğiniz gibi kurallar üzerine çalışan bir dildir arkadaşlar. Şimdi gelelim şuradaki bir hatamız arkadaşlar. Biz yapıcı metodumuzu tanımladık. Yapıcı metodumuz parametreler alıyor ve aldığı parametreleri sınıf üyeleri değişkenlerinin içine tanımlıyor. Ama bizim main metodumuzun içerisinde araç sınıfının altında bir hata var arkadaşlar. Burada diyor ki sen yapıcı metot, yani araç sınıfında bir yapıcı metot türettin, parametre alıyor ancak yapıcı metodu çağırdın ve bana parametre olarak bir değer vermedin. Arkadaşlar, burada araç parantezin açılıp kapanması birçok büyük hocaya göre yapıcı metodun çağrılmasıdır arkadaşlar. Yapıcı metoda bir çağrıdır. Buradaki yapıcı metodun çağrılması da parametrenin verilmediği için hata veriyor arkadaşlar. Biz bana argüman, yani bir parametre olarak required gereklilik, parametre gerekliliği var ama sen bana parametre vermedin diyor. Benden parametre istiyor. Arkadaşlar, parametre listesini nasıl açıyorduk? Ctrl, Shift bir de Space'e bastığım zaman istediği parametreleri görebiliyorduk arkadaşlar. Bakın benden ne istiyor? Integer ID. Şuradakini bakın arkadaşlar. Buradakini değil. Dikkatli bakın. Yani ben atamayı biraz önce burada araç 1 nokta ID eşittir şu araç 1 nokta üretim numarası diye atamıştım ama şimdi parametre olarak yapıcı metoda göndereceğim. O parametreyi de yine araç 1 referans değerime bağlı kalarak ID ve diğer değişkenlere atacak. ID integer diyor. 1 diyorum arkadaşlar. 1 numara aracımdı. Virgül diyorum. Bakın ikinciye geçti. Üretim numarası istiyor. O da integer. Üretim numaramız neydi? 2024 1 2 3 4 1'di. Virgül diyorum arkadaşlar. Byte veri tipinde kapı sayısı diyor. 5 diyorum arkadaşlar. Ve bakın string araç rengi şurada devamında arkadaşlar biliyorsunuz. String beyaz diyorum arkadaşlar. Evet, parametrelerimi verdim. Bakın hatam kalktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapmış oldum? Yapıcı metoda yaptığım çağrı, biraz önce otopilotu nasıl çağırmıştık arkadaşlar? Araç 1 nokta otopilot şuradaydı. Bakın Çağırdım, parantezlerini parametre almadığı için parantezlerini kapattım. Açtım, kapattım. Bu bir metoda çağrıdır arkadaşlar. Metodun çağrılması. Yani şöyle kontrole basıp metoda gittiğim zaman bakın metodun kendisine gelir. Derleyici yukarıdan aşağı hareket ettiği zaman bu satıra gelince 17 satıra araç class'ına gidip metodun gövdesini çalıştırır arkadaşlar. Sonra derleyici tekrar kaldığı noktaya geri döner. Aynı şekilde burada da nesne türettiğimiz zaman derleyici yapıcı metoda, araç sınıfının yapıcı metoduna çağrı yapar arkadaşlar. Ancak bizden parametre ister. Aldığı parametreleri yapıcı metoda gider. Yapıcı metoda gider. Bakın aynı şekilde otopilot nasıl gitti bakın. Otopilota gitti. Aynı şekilde kontrole basıyorum. Araca basıyorum arkadaşlar. Araç sınıfının yapıcı metoduna çağrı yapıyor arkadaşlar. Bu kanıtlıyor zaten. Aldığı parametreleri biz burada bu metodu parametreli tanımlasaydık. Şuraya mesela integer ID deseydik. Burada da bizden bakın aynı hatayı veriyor. Görüyor musun? Parametre isteyecek. 4 deseydim parametresini almış veya atamış olacaktı. Biz burada yapıcı metodumuzu parametreyle oluşturduğumuz için bizden parametre istedi. Yapıcı metoda çağrı yapan şu bölüm arkadaşlar. Araç parantez açıp kapattı. Parametreleri aldı. Bakın burayı çok iyi anlamanız lazım. Aldığı parametreleri de ID değerlerinin içerisine atadı. Şurada şöyle bir bölüm var. <clears throat> Affedersiniz. This anahtar kelimesi var arkadaşlar. Şimdi biz normalde şu yaptığımız işlem hatalı değil arkadaşlar. ID, ID. Biz şu farklılığı yazdığımız için kafamız karışmadı. Şu parametreleri şöyle de yazabilirdik biz. ID. Şuraya yine ID yapacaktık arkadaşlar. Herhangi bir hata vermeyecekti. Niye derseniz bu parametre, bu field. Ben biliyorum. Ama şuraya this dediğim zaman bakın this anahtar kelimesini kullandığım zaman buradaki field'a dönecek. This ne demektir arkadaşlar? Sınıf üyesini tanımlar, ifade eder, işaret eder. Buradaki ID <clears throat> bakın hata vermiyor, farkındasınız değil mi? Buradaki ID parametre. Buradaki ID field, sınıf üyesi. This ID dediğimiz zaman bu ID'nin, yani şuradaki ID'nin field yani sınıf üyesi anlamına geldiğini söylemiş oluyoruz. Yani biz burayı yine aynı şekilde üretim numarası, this üretim numarası eşittir üretim numarası da diyebilirdik. Ama biz şurada şimdilik şunu anlayalım diye, yani şurası ID, gelen parametrenin başka bir şey olduğunu anlayalım diye yaptık arkadaşlar. Daha sonraki tanımlamalarımızda biz yine this kelimesini kullanacağız. Şurası kaydı. Ctrl artı K artı D ile kodlarımı şöyle otomatik olarak düzeltiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Biraz önce main metodu içerisinde ben atamalarımı yapmıştım. Atamalarımı araç bir nesnesi üzerinden main metodunda çağırdım. İşte referans değerlerini atadım ama bu o kadar basit oldu ki bakın yapıcı metoda gitti. Yapıcı metot üzerinden sınıfımızın Örneğini kullandık arkadaşlar. Class'lar neydi? Hep baştan söylüyoruz. Boş birer taslak arkadaşlar. Bakın bu class bir boş taslak. İçinde de değişkenler var. Taslak ne? ID değişkeni var. İşte kullanmak üzere hazır herhangi bir değer atanmamış taslak. Ben bu taslağı yapıcı metoda gönderdiğim, nesne türettiğim anda gönderdiğim parametrelerle araç bir nesnemi tüm değerlerini tanımladım arkadaşlar. Araç bir nesnem artık araç bir nesnem üzerinden mesela ID değerini biliyorum. Ben bunu herhangi bir koşulda, yazdırmada her şeyi kullanabilirim. Mesela şey diyelim, aracımızın ID değeri şöyle diyelim artı araç 1 nokta ID'yi seçtiğimiz zaman artık araç birimizin ID değerini yazdırmış olacak ekrana arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız işlemlerin hepsini yapabiliriz. Artık araç bir nesnesi üzerinde araç 1'in binlerce özelliği olabilirdi. Yani bir fabrika düşündüğümüz zaman üretilen bütün araçların yüzlerce özelliğini, işte üretim tarihini, seri numarasını, şase numarasını, işte motor hacmini, yani binlerce özelliğini tutabilir. Buraya binlerce özellik yazabiliriz. Yüzlerce değişken tanımlayarak. Aynı şekilde yapıcı metoda bunu da tanımlarız. Parametre göndererek yapıcı metoda değişkenimizin özelliklerini kullanabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde burada bir farklılık yok. Araç bir nesnesi üzerinden, referans değeri üzerinden araç sınıfındaki bütün üyelere erişebiliyordum. Eriştim. Otopilotu da çağırdım. Kullandım arkadaşlar. Çıktığımızda şöyle görelim. Çıktı bizim için önemli değildi. Burada önemli olan bizim için yapıcı metodun nasıl çalıştığı. Şu sintaks bizim için çok önemli arkadaşlar. Araç, yani sınıf, sonra nesne ismi, new ve yeniden araç. Bu aracın da parantez açılıp kapatılan araç sınıfının yapıcı metoduna bir çağrı olduğunu artık yani mıh gibi çakmamız lazım aklımıza. Kesinlikle ezberlememiz lazım. Çok kullanacağımız bir yöntem olacak çünkü. Çıktı ekranında da sonuçlarımızı görelim şöyle ne varmış, bir ne üretmişiz. Evet, ID değerini yazdırdık. Boşluk koymadığımız için şurada tabi bu hatayı verdi. Hata da demeyelim de şurada bakın, şurada bir boşluk bırakırsak yeniden çalıştırdığım zaman derleyici araya bir boşluk bırakacak, biri yazacak. Otopilotu da araç bir nesnesi üzerinden, referans değeri üzerinden çağırdık yine. Bu kadar arkadaşlar. Yapıcı metotlarda Önemli olan konulardan bir tanesiydi bizim için. Yapıcı metotlar sınıflarımızın nasıl kullanacağımızı, nasıl idare edeceğimizi, yapıcı metotlarla nasıl referans değeri alacağımızı, referans değeri üzerinden yapıcı metotlarımıza gönderdiğimiz parametreleri sınıf üyelerine nasıl atacağımızı gördük. Çok da kullanacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık şeye geçelim. Erişim belirleyicilerine bakalım. Hep public public diyoruz. Public nedir? Başka erişim belirleyicileri var mıdır? Ders uzadı biliyorum ama bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Uzun bir ara vermiştik ama tekrar aramıza devam edelim. Konularımıza devam edelim. Arkadaşlar lütfen çalışın. Yani bilgisayarın başına oturun. Ben hala ders alıyorum, araştırıyorum, yeni kitaplar okuyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bir hoca şey demişti. Yani yazılımda, kodlamada bir bilim. Hani bilimle uğraşın. Bilim çok önemli. Yeni şeyler öğrenin. Hani ben size tavsiyem aynı şekilde bana yapıldığı gibi ben de size yapmış olayım. Kodlamayı öğrenin arkadaşlar. Çalışın, detaylarına bakın. Bu niye böyle? Yani şöyle yapsaydım nasıl olurdu deyin. O zaman daha iyi oluyor. Yani breakpointler dediğimiz gibi bizim için çok önemli. Yapıcı metodun breakpoint'ine hemen baktığınız zaman, siz bakın isterseniz ama çalıştırdığınız zaman bu yapıcı metodun hemen karşı sınıfa geçtiğini görebilirsiniz değer ataması için. Bakın sınıfı direkt atladı arkadaşlar. F12, F11 ile gittiğim zaman sınıfı direkt atladı. Yapıcı metodun içine gidip local site'de şurada görebiliriz galiba. Şurayı açarsak. Değer atamasına hemen geçti arkadaşlar. Yani hiç durmadı. Kodları okumayı görmeden hemen değerleri atamaya geçti. Çünkü alacağı değerleri burada verdiğimiz, yani main metodu içinde verdiğimiz değerleri sırasıyla referans değer üzerinden bütün değişkenlere bakın tanımladı arkadaşlar. Yani biraz size de iş düşüyor. Yani sadece eğitmen de, kendim için de söylemiyorum. Diğer eğitmenler için de bu geçerlidir. Sizde bitiyor arkadaşlar. Ne yapın edin? Bir programlama, kodlama da uzmanlaşmaya çalışın. Araştırın arkadaşlar. Bilgisayarın başına oturun, hata yapın, hata çıktısı olsun. Programı kapatın, yeniden çalıştırın. Ama yazarak dikkatle çalışın arkadaşlar. Bu derslik bu kadar olsun. Bir sonraki derste erişim belirleyicileriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Fabrika örneğini yapacağız. Biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Erişim belirleyicileri de bittikten sonra büyük ihtimalle fabrika örneğine tekrar döneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.